Sizlerle birlikte oklarla vs atacağız. Ee, Ömer hoş geldin.
Hoş buldum kanka. İyiyim.
Nasılsın kanka?
İyiyim kanka, sen nasılsın? İşten çıkamadım.
İyi ben de işte arkadaşlar bu haritayı tamamen ben oluşturdum bu arada. Nasıl olmuş yorumlara bekliyorum.
Aynen aynen.
Ee, ben yaptım. Şimdi bu haritada vs atacağız değil mi Ömer senle?
Aynen kanka, tam olarak öyle.
Tamam hadi bakalım. O zaman bir şey gel. E, ben mavi takımım. Gördüğünüz gibi forma kırmızısın sen de.
E, ben de ben de kırmızıyım.
Ee, oklarla vs atacağız. Her birimizin bir oku var. Yemeği var. Bilmem falan.
Yemeğimiz var. Bir tane.
Ömer hadi başlayalım o zaman kanka.
Tamam kanka, iyi boş yaptık, başlayalım.
İyi, iyi boş yaptık hakikaten. Normalde bu dört kişilik bizim ekibi çağıracaktık da ekip bugün uyuyor hepsi. Geçen Valorant'ta içlerinden geçmiştim ya ekibin. Oy!
Oy, bir dakika bir dakika. Arkadaşlar otuz bir tane.
Ömer kanka mavi takımız bu arada sadece mavi base'de beklemek yok.
Kanka
Normalde öyle ama burada ee, şey de var. Başka yerlere de gidebiliriz.
bir tane bile mi vuramadım? Vursam başarım gelecek zaten.
Arkadaşlar ben Ömer tam kafalarımız gözüküyor. Bir şey diyeyim mi?
Taktiksel bir geri çekilme.
İndireceğim şimdi. Ömer bak şimdi bak Dream geliyor. Energy King. İşte budur. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar.
Lan!
Heh sonunda.
Oy! Canım! Neremden vurdun kanka? Ameliyatlı bölgemden mi vurdun?
Arkadaşlar aynı Dream'i şu anda ben de yapacağım. Hop. Gördüğünüz üzere Dream Power.
Aa! Şerefsize bak.
<laughs> Uy, ameliyatlı bölgenden <laughs> vurdu.
Oy!
Arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada ben size dürbünle göstereyim onu da.
Kanka sana şöyle bir...
Oğlum bir tane bile ben sana vursam zaten gam yemeyeceğim de vuramıyorum sana.
Nasıl ya? Şöyle quick scope.
Quick scope.
Ananı s- Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar hızlı ve öfkeliye bağladı. <laughs>
Ananı! Aa! Nasıl? Aa!
Kanka lava düş lava. Hayır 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 öleceğim. <laughs> Hızlı ve öfkeli.
Gel lan buraya kılıç kılıçla gel. Harita dışına çıkmak yok. Gel hadi. Uy, nereden vurdun?
Ameliyatlı bölgemden kanka.
Kanka ben şöyle
Ben şöyle bir geri çekilme. Oğlum map yanıyor. <laughs> Kanka yeşil base'e girdim. Yeşil base yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi.
Hop vuramadı ki.
Bir kere de gül ya. Ellerimi doldur. Bir de seviyorum dedi sana, yanıyorum dedi.
Seni yanıyorum dedi. Sonra kanka telif hayırlı olsun.
Ölüyorum dedi. Oğlum can kalmadı lan benim. Öyle bir açı yok. Ananı avradını ben öleceğim.
Gördüm seni küçük Johnny.
Ne boş yaptık Valorant'ta değil mi ya?
Öyle bir açıyor yani.
E bu V S böyle sabaha kadar devam eder. Sen ne korkak insan çıktın.
Gel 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 gel. Bir de sana yanıyorum dedi.
Ne? Oy.
Bir de sana yanıyorum dedi. Uy! Evet.
Arkadaşlar ilk turumuzun kazananı Ömer oldu. Şimdi geçelim ikinci tura hadi. Evet, geldik ikinci tura. Ömer, e, ikinci turda bu sefer seni yeneceğim. Üç tur oynayacağız zaten.
Yani ilk üç olan kazansın direkt.
Aynen.
Sana yanıyorum dedi. Uy.
Ömer çok kötü vurdun kanka.
Ben ameliyatlı yerinden vurdum. Oradan vursaydım ama çiçek var elimde, dur atayım şu çiçek. <clears throat> Birinci, seni birinci turdaki gibi yeneceğim.
Bir dakika Ömer.
Allah kahretsin ya. Balçık topunu koyamadım. Dream olamadım.
Ömer kaleleri değiştik.
Aynen aynen. Çok fark etti. Bakın arkadaşlar, hop vuramadım. Hop vuramadım. Hop vuramadı.
Doç. Oğlum ne kıpır kıpırsın sen.
Do. Sen de öylesin kanka, fark etmiyorum ama. Mayday mayday hop. Ya abi ben şu balçık topunu koysam gam yemeyeceğim de balçık topunu koyamıyorum. Neredesin?
Oradan vursaydım.
Aa vurdum.
Oh.
Kanka ne yedim be? Hoppa. Topuk. Arkadaşlar.
Oğlum.
Uy. Vuramadı ki. Vuramadı ki. Arkadaşlar. Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Ömer rushlıyorum sana.
Raşla kanka raşla. Raşla kanka raşla.
Aha. Ömer öldün kanka, ne düşünüyorsun?
Kanka çok saçma bir
Evet. Aha. Ömer öldün kanka, ne düşünüyorsun?
Kanka çok saçma bir şekilde öldüm ya. Vallahi acayip.
Evet yüksek. Evet arkadaşlar kazanan ben oldum.
Aslında bunu Mert'in almasına sayamayız ama.
Aa, saydık ki. Ömer haritanın içine ettin kanka, helal.
Neyse. <laughs> Ne demez. O zaman arkadaşlar üçüncü turla devam edelim. Son tur.
Aynen. Üçüncü Evet arkadaşlar son tura geldik.
Evet evet.
Az önceki turda hile yaptı Ömer.
Aynen.
O yüzden sayılmıyor.
Aynen aynen.
Ömer bir de kaçıyorsun kanka ya.
Yani kesin kesin.
Kaçma artık.
E kanka ben Dream <laughs> Dream iki nokta sıfırım ben.
Değil misin? Kanka bu arada haritanın da içine ettin. Abi ben bu harita için kaç saat uğraşmıştım.
Kanka yedeğini aldık, sıkıntı yok.
Neyse kanka kulelerimizden vs.
Yedeğini aldık. Yedeğini aldık, sıkıntı yok.
Geç kule.
Abi bu arada sarı binaya girme, sarı bina upsile. Unuttum yani.
Tamam oğlum.
Bakın arkadaşlar.
İstediğine geç.
Baba şurada. Gördünüz mü? Ben ara sıra dürbünle seni gösteriyorum. İfşalıyorum. Vurdun mu?
Ne? Evet arkadaşlar Ömer'in hile olduğu topluluk önünde kanıtlandı.
Arkadaşlar Alp, Mert'in hile olduğunu. Uy! Bir dakika arkadaşlar arkadaşlar. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi şu bal şişelerini atıyoruz.
Şuradan seni vursam oğlum ne güzel olur ya.
Abi oradan beni vursan zaten seni hile diye raporlarım. Burası CraftRise değil ya.
Evet, Minecraft'ta hile açacak kadar işsiz bir insanım.
Açtı da zaten videom var.
Açtım. Ama CraftRise'da açtım. Oğlum herkes hileydi. Oy.
Arkadaşlar hile olduğunu buradan hepiniz görüyorsunuz. Bakın şu anda bana rushladı ama. Yani hepsini görüyorsunuz.
Aa, kaskı gitmiş.
Ne? Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum. Onun hiçbir şeyi kırılmadı. Kesin orada.
Bir tane head ölürsün kanka. Bir tane. Oy.
Arkadaşlar bakın hile.
Pro head'de. Çocuk hile.
Arkadaşlar ben buradan çıkamıyorum. Kanka Dream.
Tınan ölürsün. Red attım abi, nasıl ölmüyorsun ya?
Kanka bu Valorant mı head atınca öleceğim.
Ya abi okla kafadan birine vursan ölür. Ananı.
Sen aa normal Apple yiyor manyak. Kanka sağ.
Ya oğlum heyecan soktun insanı. Ben hep böyle artistik deniyorum oğlum ben.
Kanka ben var ya videoda benim kaç kere Dream yaptığımı sayamazsın.
Kaç kere kaçtığını sayamam bence.
Yani işte Dream'le kaçtım. Sarı binaya girsene, sarı binaya. Sonra orada çıkama yukarı.
Oğlum bu nasıl bir ok? Sen hiç ölmüyor musun?
Videoda görürsün.
Kanka kaç canla kurtuluyorsun sen?
Bir iki canlı. <laughs> Bazen kurtulamadığım da oluyor. Mesela bunu...
Headshot.
Uy, vurdun mu?
Vurdun vurdun, çok kötü vurdun. Oğlum ben yamuluyorum sen bana vurunca.
Abi
Sen okunda büyü falan mı var?
yok lan. Vallahi yok. Arkadaşlar. Arkadaşlarımı
Bir tane daha head attım.
Dream, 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 dream. <laughs> Dream, dream, dream. Allahu Ekber. Arkadaşlar map'in ağzına sıçmaz. <laughs>
Oğlum hadi artık öl de bitirelim ya. Ya yeme artık o elmayı.
Arkadaşlar yavaş. Arkadaşlar. Son bir tane elmam kaldı, onu laf ediyorum. Arkadaşlar ben göremiyorum bu çocuğu. Nerede? Aa, kaskı gitti. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben geçtim. Uy!
Oy, hedi görseydin. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar gel şurada bitirişi yapalım.
Geliyor.
Gel bitirişi yapalım.
Geldim gel.
Gel kanka.
Geldim.
Vurma.
Oğlum ben, ben sen miyim?
Aha.
Ben sen miyim arkadaşlar?
Ben de yerim. Gel şurada.
Gel şurada F beşi aldım.
Evet.
Oğlum her yerime oklamışsındır.
Geç Heh, gel şurada.
Heh, geldim.
Evet arkadaşlar. Aa, geri zekalı kendi tuzağına düştü.
<laughs>
Ya oğlum bitiriş yapalım.
Arkadaşlar berabere.
Gel şurada bitiriş yapalım geri zekalı.
Geldim. Gel oğlum arkandayım. Gel gel direkt şurada bitirek işte. Niye ta oraya gidiyoruz ya?
Tamam. Evet arkadaşlar e, bu videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar sadece chest plate'im kaldı.
Bak şuraya bak. Arkadaşlar bu arada şifremiz ne olsun Ömer? Şifreyi söyleyelim. Yorumlara yazsın millet.
Ok. O kadar ok attı kanka.
Ok mu?
Şifre ok olsun.
Ok olsun. Şifremiz ok olsun. Arkadaşlar yorumlara ok yazarak e, size e, abone olurum ok yazarsanız.
F beş, F beş ile oynamak çok zor.
Başka? Evet ya.
Evet arkadaşlar son olarak bir Love V S S izliyorsunuz.
Yine öldü. Evet.
Aa, sen de öyle.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Let the darkness take control.
Let the darkness take control.